Baba, ben okula gitmek istemiyorum. Hayır oğlum, gitmek zorundasın. Seninle dalga geçmezler. Merak etme, müdürle konuştum. Geçerlerse zaten konuşacak müdür onlarla, tamam mı? Uslu oğlum benim. Sen hiç merak etme. Hadi git okula oğlum. Tamam. Ha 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 ha, şu yazıya bak. Ya dalga geçmeyin. Zaten babam müdürle konuştu. Eğer bir şey olursa söyleyeceğim size. He he, kesin. Hadi geç kalma da derse gidelim. Arkamızda zaten hocanın yaptığı icat var. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz arkamızdaki icatla bir şeyler yapmak. Bakın. Wow. Nereden buldunuz bunu hocam? Hocam mı? Sen deli misin? Evet. Ha ha. Ha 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 ha. Biu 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 biu. Hadi gelin çocuklar. Çok merak ediyorum. Wow, bunlar da ne? Oha. Wow. Herkes gelsin acilen. Geliyorum ya, ben de merak ettim. Hoppa, hop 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 hop. Hop, hop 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 hop. Oo, çok güzel. Dit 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 dit. Bulut adam gel. Yani pip pıl adam. People ne yapıyorsun? Hoca bizi dövecek. O mavi ışığı tekrar geri getir. Yoksa vallahi biz biteriz.
Ah people, her şeyi kırıyorsun vallahi. Hoca en son bizi iş ucundan getirecek. Ben burada dursam olur mu? Hayır. Sen de gideceksin. Öf tamam. Aa, biri kırmış şunu. En azından düzeltebilirim. <laughs> Nerede? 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 İşte burada. Tamam. Burasının ayarlarıyla uğra- uğraşmış biri. Yani sanki tam diyor. <laughs> Aa, bu nedir ya? Deneyeceğim zaten. Ben de gideyim. Abu. Abu. Ne yaptım lan ben? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Diu biu. Diu. Diu. Ee, neden küçüğüm ben? Aha büyüdüm. Tamam. <laughs> Evet çocuklar. Ben burada biraz dışarıda oturacağım. Size görüşürüz, siz deneyin. Bakıyorum size. Domatesle dalga geçerseniz sizi aniden müdüre gönderirim. Dediği doğruymuş. Vallahi doğru. Vallahi de. Duyuyorum.
İlk önce tabii ki de robotik denesin. Ya ilk önce plastik adam denesin. Ben çok razıyımdır. Teşekkürler. Söz bir daha sana iyi davranacağım. Deneyelim. Oo. Oo. Bu ne? Dun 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 dun. Herkes istediği şeyi koyabilir. Ona ben koydum. Bana doğru gelmez inşallah. Wow. Çok güzel, ben öğretmenin yanına gidiyorum. Sıra bende. Sana değil. Asla bu iyiliği unutmayacağım. Sorun değil. <laughs> People hem de. Sorun değil people. Ben de şey koyayım ya. Noel şapkası. Vay be, harika gerçekten. Ben hocanın yanına giderim. Oh. Oo, çok ağrıyor. Yerden kalkamıyorum. Geldim. <laughs> Gitti ağrım. Çok, çok teşekkür ederim. Bundan sonra herkes sana iyi davranacak. Ben de şey koyayım ya. Öyle kötü bir şey olmasın ya. Bunu koyayım. Hoppa. Kolay giderim. Doink. Dun. Doink. Vay be, çok güzelmiş gerçekten. Teşekkür ederim Domino. Ben de şey koyayım ya. Böyle kötü bir şey olmasın ya. Aha. Kovboy balkabağı. Doink doink doink.
Uhu, geçti. Yupi. Çok güzel. Yuppi. Son.